Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Bu Hazreti Musa'nın bir duası Kur'an'da gerçekten konuşmalara, özellikle sevgiyi, aşkı, imanı, şehadeti, insanlık adına insanlığın onur şahsiyetlerinin anıldığı bu gibi toplantılarda yapılan konuşmalar bu duayla başlar. Biz de bu duayla başlayalım. Allah'ım kalbimizi, Rabbi şrahli sadri, kalbimi aç ve yessirli emri, işimi kolaylaştır. Vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Dilimdeki bu rekaketi çöz, ukdeyi çöz ki sözümü anlasınlar. Çok önemli bir şey. Söz, anlam. Ahmet Bey'le programa gelmeden önce yukarıda konuştuk. Lafız ve mana ilişkileri, dil son derece önemli. Çünkü dil dediğimiz şeyi sadece ve sadece insanoğlu kullanıyor. Bu aslında düşünme fonksiyonunu üstlenen, bu anlamda Allah'ın emanetini yüklenen bir varlık olmak itibariyle de insanlık açısından ona insanlığını bağışlayan bir özellik. Yani konuşmak, düşünmek, kavramlar, kelimeler. Biraz önce Ahmet Bey kardeşimiz çok önemli bir kavramdan bahsetti. Sevgi. Şimdi hatta dedi ki neyi ve nasıl seveceğiz? Mesele bu. Ben de hemen Bakara suresinden bir ayeti hatırladım. Estaizu billah. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَتَّخِذَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللّٰهِ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا اَشَدُّ حُبًّا لِلّٰهِ. Çok ilginç, çok enteresan bir şey.
Diyor ki Allah Teala, bazı insanlar bir takım varlıkları çok önemserler, ittihaz ederler, onlara yapışırlar, yakalarına yapışırlar. Ve onları Allah sever gibi severler. Halbuki gerçek müminler sadece en üst anlamda sevgiyi sadece Allah için beslerler. Eşeddu hubben lillah. Şimdi bu sevgi denen o gerçekten sihirli varlığın bize dengesini çiziyor. Evet, insan evladını, kardeşini, annesini, babasını, bizzat kendi nefsini, mevkiini, makamını, parayı, karşı cinsten birisini sevebilir. Bu sevgi olmasa zaten hayat da olmazdı elbette ama bunun mutlak surette bir sınırı olmalıdır. Yani bir kişi bir kişiyi Allah gibi sevemez. Orada duracağı noktayı iyi tayin etmek zorundadır. Değilse o zaman o sevgi artık o varlığa karşı başka türlü bir ilişkinin kapısını açar. Bir ilahlaşma, ilah edinme. Buna hiç kimsenin hakkı, hukuku yok. Sadece en top diyelim, en üst seviyede sınırsız sevgi sadece Allah'a aittir. Şimdi tarihi şahsiyetlerimiz, dini şahsiyetlerimiz için de aynı şey geçerli olmak durumunda. Yani biz başta Resulullah Aleyhisselatü Vesselam gibi ve diğer peygamberleri, ilmi şahsiyetleri, İslam'ın büyük önderlerini, Hz. Ali Aleyhisselam gibi, Hz. Hüseyin, Hz. Hasan, 12 İmam, Hz. Zeynep ve diğer Ehli Beyt şahsiyetlerini mutlak surette elbette seveceğiz. Hatta bu sevgi bizi insanlık borcu, iman borcu olarak bizim boynumuza yüklenmiş bir görevdir. Eğer sevgisiz bir iman suyu çekilmiş bir tarladan farkı yoktur. Yani oradan hiçbir şey çıkmaz. Sevgi gerçekten hayatın tarlasının suyudur.
Çiçekler onunla olgunlaşır, toprak onunla kıvama gelir ve bitkiler onunla kuvve-i inbatiyesini devşirir. Hakikaten sevgi son derece önemli. Şimdi bizim tarihten bize intikal etmiş olan büyük şahsiyetlerimizin hatıraları da bizim için bir sevgi objesi olarak, bir sevgi kavramı olarak bizim kültür, hatta iman hayatımızın çerçevesi içerisinde bizim karşımızda duran önemli değerlerimizdir. Şimdi sevgi ile değer kavramını da ben bir araya getirmek istiyorum. Çünkü sevgi bizi eğer değerlere götürmüyorsa, bizi üstün, bize şeref, izzet, itibar katan, bizim değerimizi yücelten, Allah indinde, varlık kategorileri indinde ve insanlık arasında bize izzet ve itibar kazandıracak şey sahip olduğumuz değerlerdir. Çünkü bu değerlerdir ki insanı bu değerlerin çerçevelediği bir ortamda bir varlık kategorisi içerisinde insan denen o şerefli varlığı ve kerremna beni Adem, Adem oğullarını biz şerefli kıldık derken bu değerler sayesinde bu şeref, bu izzet, bu itibar bize bağışlanmıştır ki onu da Allah Teala emanet olarak nitelendiriyor. Biz emaneti dağlara, taşlara tevdi ettik, onu yüklenmedi, onu insan yüklendi. Çok enteresan. Bu değerler başında Allah'ın bizzat kendi ruhundan bize üflediği akıl, vicdan, adalet duygusu, iman ve diğer değerler toplamı. Bu insana Allah tarafından bağışlanmış bir ruh olarak üflenmiş. Burada metafor var tabii. Ruh üflenmesi olayı metaforik bir söylemdir. Şimdi gelelim 1343 sene önce vuku bulmuş olan Kerbela vakıasına. Şimdi burada ben şahsen 1343 sene sonra o Hazreti Hüseyin ve 72 yaranının başına gelen bu korkunç vaka karşısında ben ne yapmalıyım? Yani mesela bugün karşıma çıksa veya ahirette onunla karşılaşsak ben Hazreti Hüseyin'e ne söyleyebilirim? Ona nasıl hitap edebilirim? Onun o şehadet örnekliği karşısında ben ona nasıl bir mukabelede bulunabilirim diye düşünüyorum. Herhalde yapmam gereken şey, evet, Hazreti Hüseyin'in ve 72 yaranının biyolojik ve maddi ve hatta sosyal varlığını aşarak onun taşıdığı o çok yüksek sembol değerlerin çerçevesi içerisinde ben Hazreti Hüseyin'i anlamaya çalışmalıyım diye düşünüyorum. O da nedir? Şimdi bakın, orada kendisini davet eden ve sonra yarı yolda bırakan Kufelilerin ihaneti karşısında ve Yezid'in ve askerlerinin kendisine yönelttikleri itaat teklifini büyük bir soğukkanlılıkla reddederek şehadeti seçmesi, yani bugün nasıl algılanmalıdır? Bu bir yani intihar eylemi mi? Ne için yaptı bunu? Birilerine hoş görünmek için mi yaptı? Veya inadından mı yaptı bunu? Hayır. O aslında Resulullah'ın davasının bayrağını elinde tutan bir sembol şahsiyet olarak kendisinden gelen, sonra gelen inananlara, müminlere ve insanlığa zulme karşı direnmek gerektiği yolunda ebedi ve ezeli bir mesajı kendi diliyle orada bize miras bıraktı. Yani evet, benim için ağlayın, gözyaşı dökün, sinelerinize vurun ama bütün bunları aşarak benim burada yaptığım davranışın sembolik yüksek değerini hiç unutmayın. Yani siz hangi asırda olursanız olun, bulunduğunuz ortam içerisinde zulme direnin, adaleti haykırın ve asla zalimle muvaza içerisinde bir ilişki kurmayın. Çünkü bu aslında bütün insanlığa karşı bu muvaza, bu alışveriş, bu küçük kendini kandırma davranışı, belki bütün insanlığı aldatma davranışı kendisinden sonra bütün bir insanlığı zehirleyecek bir şey olurdu. O bakımdan ama onun ortaya koyduğu değerler ile ve gerçekten de sevgi ile Allah'ın Resulüne, dedeleri Resulullah'a ve onun da üstünde Allah Tebarek ve Teala'ya karşı sonsuz sevgileri, bağlılıkları ve ahirette karşılaşacakları güzelliklere, dünya hayatındaki realiteden belki 1 milyar kere daha gerçek olan o hayatın güzelliklerine karşı meftuniyeti, bu direnişte onun dayandığı en büyük güçtü ve bize o mirası bıraktı. Ben bugün kendisini görsem, kendisine bu büyük direniş, zulme karşı direniş, adaleti haykırma, korkusuzluk, Bir müminde bulunması gereken adalet duygusu noktasında bize gösterdiği bu büyük örneklikten dolayı, bu âli cenaplıktan dolayı kendisine hürmetlerimi sunar, onun ellerinden hürmetle öper ve bugün itibariyle de inşallah aramızdan onun mirasına sahip çıkan, onun değerleriyle, temsil ettiği değerlerle yeniden ba'sü ba'del mevt, ölümden sonra diriliş, öze dönüş ve özellikle de Allah'ın sevgisinde ve onun insanlığa gönderdiği ebedi mesajların güzelliğinde buluşacak bir mirası bize bıraktığı için onlara rahmet ve mağfiret diliyorum. Onların açtığı yolda bugün insanlık yeniden bir araya gelmeye ve bütünleşmeye bir yol arıyor ve bu yol onların bize bıraktığı mirasın ve o mirasın en üst tecellisi olan Allah'ın kitabının ve Resulullah'ın açtığı yolun aydınlığında bütün insanlığın birleştiren bir değerler sistemi olarak bizim bugün bizi birleştiren bir şey oldu. Ben bugün Sünni gelenekten gelen bir insan olarak gerçekten Hazreti Hüseyin'in, Hazreti Ali'nin, 12 imamın ve zulme karşı direnişin büyük önderlerinin elbette ki yolunda yürüyen bir insan olarak kendimi onların yolunun yolcusu olarak nitelendiriyorum. Ve sözlerimi burada bitiriyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.